Uzanın lütfen.
Böyleyim ben.
Hanımefendi olmaz, uzanın.
Gel.
Damar yoluna gerek yok canım. Camı çıkarsınlar, iki tane zımba, tamam benim işim.
Siz doktor musunuz hanımefendi? Müdahale etmeyin, işimizi yapalım.
Geçmiş olsun.
Doktor bey, önce bir siz baksanız, bence damar yolu açmaya gerek yok.
Ambulansta damar yolu açmadılar mı size?
Yok, biz taksiyle geldik.
E ne gerek vardı hanımefendi, gelmeseydiniz? Evde birazcık sıcak su, bir temiz havlu, tamam oldu, bitti gitti. Hemşire hanım açın damar yolunu.
Avcunuzu sıkın.
Bir dakika. Elimi tutmak ister misin?
Derin nefes alın. Tamam.
Geçti. Elimi alabilir miyim?
Ha, kusura bakma lütfen.
Yok. Mühim değil.
Evet geldim. Bir bakalım. Kesi yeri çok derin değil. Camı çıkarıp bir de ultrasonla bakacağım.
Aa,
Organlarda yaralanma ya da kanama görünmüyor. Kesi yeri de bir santim kadar. Batın altına inmemiş. Kesi yerini geçici zımbayla kapatacağım.
Şükür. Geçmiş olsun.
akşam akşam da senin başına iş açtım. Daha askerden yeni gelmişsin. Ailenle ilgilenmen gerekirken burada benimle uğraşıyorsun.
Olur mu öyle şey? Ben burada yokken ailemle sen ilgilendin. Ne ki benim yaptığım?
Uyuşturmaya gerek yok doktor bey. Benim ağrı eşiğim çok yüksektir.
Hanımefendi uyuşturmadan nasıl zımba yapacağız? Bir sakin olun lütfen.
Berrin.